Minişler Spa'da. Aa, bakar mısınız? Benim kekim nerede? Hemen geliyor efendim. Evet. Hemen ona şekerini verelim. Vanilya gel. Geldim şekercik hanım. Bunu bir numaralı masaya götürmeni istiyorum. Elbette. Yani affedersiniz ama bu kadar da şey görmedim. Affedersiniz. Tamam, önemli değil. Böğürtlen. Bitter. Oo, seni çok özledim. Uzun zamandır görüşemiyoruz. Ben de biliyorum. Benimle birlikte yemek yemek ister misin? Atıştırma demek istedin. Oh, evet. <laughs> Sen neli şeker yiyeceksin yanında kek? Ben çikolatalı istiyorum. Evet, tamam. Bakar mısınız? Evet efendim. Biz buraya bir tane çikolatalı şekerleme istiyoruz. Elbette. Ay var ya, inanamayacaksın. Uzun zamandır görüşmüyoruz. Seni çok ama çok özledim ya. Ay, nasıl geçti günün? Süperdi. Şimdi spa'ya yetişiyorum. Aa, iyi güzel o zaman. <laughs> Efendim şekeriniz geldi. Afiyetle yiyin. Teşekkür ederim. Sen de benimle spa'ya gelir misin? Oo, elbette. Zaten ben de rengimi değiştirmek için yemekten sonra spa'ya gidecektim. Evet. <laughs> Bitti. Bitti. Hadi kasaya gidelim. <clears throat> Affedersiniz. Borcumuz kaç mililira? Çikolatalı şekerler 3 mililira. Kekliler ise 8 mililira. Ne? Aa, doğru ya. Ben kendim özel sipariş vermiştim. Tamam. Borcunuz 11 mililira. Benim yanımda olması gerek. Alın. Alın. Hadi spa'ya gidelim. Woohoo! Oh, işte burası. Var ya, biliyor musun, benim en çok sevdiğim yer burası. Benim de öyle. Tamam, hadi gel gidelim.
Ben şey... Evet efendim. Ben bakım yaptırmaya gelmiştim de böyle parıldamak istiyorum. Aa, parıldamak 50 bin lira. Ah tamam, parıltam bittikten sonra hemen yaparım. Tamam, o zaman Zoe Trend'e gidiyorsunuz. <gasps> Zoe Trend, ünlü manken aa. Ve bakımda bir numara. Hı hı. Aa, görebiliyor musun? Hemen bizim önümüze geçti. Tamam, ben hemen gidiyorum. İnsan bir pardon der ya. Aa, her neyse. Evet, ne için gelmiştiniz? Ben böyle ben de onun hanımefendinin söylediği gibi böyle parlamak, kabarmak istiyorum. Aa elbet, o 50 bin lira. Tamam efendim. Ben şurada bekleyeyim o zaman. Hı hı. Peki şu an onun dolu olduğunu nereden bildiniz? Daha az önce gitti çünkü. Bunun hakkında konuşmak istemiyorum. Elbette efendim, siz nasıl arzu ederseniz. Siz ne için gelmiştiniz? Ben böyle rengimi değiştirmek istiyorum. Aa, elbette orası boş. Ay affedersiniz. Önemli değil, her minişin başına gelebilir. Aa. Tamam, o zaman siz de Bayan Karadut'un yanına gidiyorsunuz. Aa, teşekkür ederim. Kanki benimki dolu değilmiş, boşmuş. Ben rengimi değiştireceğim. Zaten benimki uzun sürer. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Oo, merhabalar. Siz ne için gelmiştiniz? Ben mi? Ben böyle rengimi değiştirmeye gelmiştim. Oo, elbette. O zaman ilk önce hemen şu koltuğa otur. Gerekli işlemleri biz yaparız. Tamam. Bu arada merak ettim. Evet. O yanınızdaki az önce Zoe Trend'in yanına gidiyordu. Senin burada ne işin var? Hihi. Ah, neyse. Hadi gel şuraya. Evet. İlk olarak birazcık tüylerini taramamız gerekiyor ki yaptığımız işlemde zarar görmesin tüylerin. Tarağımız burada. Tamam. Şimdi hiçbir zarar görmeyecek tüylerin. Allah. Şimdi benimle gelin. Zoe Trend'in bakım küvetine gireceğiz. Orası şu an meşgul değil mi? İşlemi şu anda bitmiştir. Tamam.
Aa, çok teşekkür ederim Zoe Trent Hanım. Sizin bu bakımınız harika geldi. <laughs> Spa'da bu bizim işimiz. <laughs> İyi günler. İyi günler. Oo, size sarılabilir miyim? Elbette. Çok teşekkür ederim. Sizinle tanışmak büyük bir onurdur benim için. <laughs> Aa, merhaba Karadut. Aa, merhaba Zoe Trent. Zoe demen yeterli. Bakım küvetini kullanmamız gerekiyor. Aha, Dudu Hanım için. Aa, tamam. Elbette. Sıvı sabun mu katı sabun mu? Katı sabun çünkü doktorlar onu öneriyor. Tamam. Oldu. Şimdi de benim özel bir bakım kutuna gireceksin. Tamam. Oraya asansöre çıkabilirsin. Tamam. Buraya hep geldiğiniz için işlemleri biliyor olmalısınız elbette. Tamam. Tüylerim harika. Ah, boşalmış olmalı. Oh, merhaba. Zoe Trent siz misiniz? Evet. Tüylerimi parlatmak istiyorum. Tamam elbette. Şu küveti buyurayım. Tamam.
Buradan çıktıktan sonra tüylerimin rengi mi değişecek?
Evet efendim.
Tamam.
Huş, huş. Hı. Teşekkür ederim. Bu bakım bana harika geldi. Tüylerim parlak gözüküyor mu? Muhteşem görünüyorsunuz. Teşekkür ederim. Size sarılayım. Zoe Trent'le tanışmak büyük bir onur. <laughs> Teşekkür ederim. İyi günler. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Ben de şuraları toplayayım. Şu sabunu yerine götürmekle başlayabilirim. Bakım süreci bitmiş olmalı. Hem ona lenslerini çıkartmasını da söylemiştim.
Artık çıkabilir miyim?
Elbette. Vıjj. Nasıl görünüyorum? <gasps> Efendim harika görünüyorsunuz. Teşekkür ederim. Ben artık çıksam iyi olacak. Efendim aynada göstermemizi ister misiniz? Elbette. O zaman siz burada durun. Tamam. Şöyle alalım aynamızı. Tamamdır. Alın buyurun efendim. <gasps> Süper görünüyorum. Ay çok teşekkür ederim. Bizim işimiz bu. Oo. <laughs> Çok teşekkür ederim. Lenslerinizi almayacak mısınız? Yok, gerek yok. Ben doğal gözlerimi seviyorum. Tamam.
O zaman şöyle koyalım yerine, tamam. Efendim durun, daha kurutma işleminiz bitmedi. Aa doğru. Kurutma işlemi için benimle gelin, tamam. İsterseniz size ekstradan bir ödeme yapabilirim. Ödeme? Pardon. Özür dilerim. Falan. Harika olur. İlk önce kurutacağız. Sonra fön çekeceğiz. Şimdi de fönümüzü çekelim. Bitti. Teşekkür ederim. Önemli değil. Ve ekstra bir parfüm. Pst, pst, pst. Teşekkür ederim. Efendim, evet. Böyle boyanızın, yani tüylerinizin rengi kalması için bu spreyi sıkmalısınız. Tamam. Pst, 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 pst. An merhaba. Aa, seni tanımıyorum. Benim. Oo, hoş geldin. Tüylerin çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Evet, bakın 50 lira. Alın. Renk değiştirmede 75 lira. Alın. İyi günler, iyi günler. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, güzel yorumlar yazmayı sakın ama sakın unutmayın. Çok hızlı konuştum, affedersiniz. Bay bay.